Anne, dışarı çıkıp top oynayamayacak mıyım?
Gel. Anne olmak demek, zor günleri atlatana kadar kar kapını kapattığında küremek demek.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Sen kendini ne sanıyorsun?
Senin annem gibi asil bir kadın varken böyle basit bir kadını seçmem midesizlik değil de ne ya?
Sen ne evladımı benden
Ceylan, ilk görevindeki şüpheli detayın peşine düşerek Bekri'nin işlerinin göründüğünden daha karanlık olduğunu fark eder. Fakat bu araştırması hem onu hem de Yusuf'u tehlikeye atacaktır. Bekri'nin güvenini sarsmamak için ikili bir oyun oynamaya başlayan Ceylan, içten içe parçalanmaya başlar.
Evladımı benden ayırabilirsin, ne de benden şu kadar zırnık koparabilirsin.
Ben de senin sırtındaki yükü hafifletmeye çalışıyorum.
Benim böyle daha çok kafamı karıştırıyorsun.
Ferhat ise Hayalet'in kardeşi olduğuna dair yeni bir ipucu bulur. Fakat bu bilgiye ulaşmak onu büyük bir ihanete sürükleyecektir. Bekri'nin güvenini kaybetmemekle kardeşini bulmak arasında kalacak olan Ferhat, en sonunda kalbinin sesini dinlemeye karar verir. Necmi ise Ceylan'a karşı kurduğu yeni planla sadece onun değil, Ferhat'ın da hayatını altüst etmeye kararlıdır. Ceylan, artık hem geçmişin hem geleceğin ağırlığıyla en büyük kararını vermek zorunda kalacaktır, ya sevdiklerini koruyacak ya da bu karanlıkta tamamen kaybolacaktır.